Evet değerli izleyenler, şu anda Boğaziçi Üniversitesi Güney Kampüsü'ndeyiz. Öğrenciler şu anda e, kampüse giriş yapıyorlar. Güvenlik güçleri de, de öğrencileri kimliklerine bakarak e, içeriye alıyorlar. Değerli izleyenler, günlerdir Türkiye'nin gündemini, dünyanın gündemini e, meşgul eden bir konu var biliyorsunuz. Rektör ataması konusu. E, üniversitelerde, e, üniversitede biz kayyum istemiyoruz eylemi yapıyorlar. Geniş güvenlik önlemleri altında şu anda kimliklere bakıp içeri alıyorlar öğrencileri. Gördüğünüz gibi geniş güvenlik önlemleri içinde öğrenciler kampüse alınıyor. Evet, öğrencilere e, soracağım biraz sonra. Öğrenciler bakalım görüşleri öğrencilerin nelerdir? E, merhabalar.
Merhaba.
Biz görüşlerinizi alacağız. Sorular sormayacağız.
Tamamdır.
Sorular, cevaplar, her, her şey sizde. Buyurun.
Ee, Okey, tamamdır. Ee, ben Boğaziçi Üniversitesi öğrencisiyim. Ee, son seneme yaklaşıyorum. Bugün burada Melih Bulu'nun e, Cumhurbaşkanı tarafından rektör olarak Boğaziçi Üniversitesi'ne atanmasını protesto eden insanlar toplandı. Ee, şu an Güney Kampüs'te hala protestolar devam ediyor.
Devam ediyor, evet.
Ee, bizim burada bulunmamızın sebebi aslında Türkiye'nin uzun yıllardır geçirmekte olduğu, iki bin on altıdan beri de şiddetli bir şekilde Boğaziçi'nde de etkileri görülmeye başlanan e, bir hukuksuzluk, bir demokrasiye, eşitliğe ve e, hakka, hukuka karşı e, yapılan aslında e, hareketler. Bu hareketlerin özellikle Boğaziçi Üniversitesi'nde yapılmaya çalışılması Türkiye'nin geleceği açısından çok tehlikeli. Çünkü Boğaziçi Üniversitesi Türkiye'nin en başarılı insanların toplandığı, ilk yüzün yüzde yetmişinin geldiği, Türkiye'nin bilim adamları yerleş, yetiştirdiği, Türkiye'nin siyasetçiler yetiştirdiği, başbakanlar çıkarmış bir kurum, bir üniversite. Ve demokrasiyle, özgürlükle, çoğulculukla ve eşitlikle özdeşleşmiş bir üniversite. Siz eğer buraya Boğaziçi Üniversitesi mensubu olmayan, Boğaziçi kültürlerine sahip çıkamayacak ve bu kredibilitesi olmayan, kalifikasyonu olmayan bir insanı e, doğrudan atamayla rektör olarak getirirseniz bu Boğaziçi'nin kültürüne ve Boğaziçi'nin yetiştirdiği öğrencilere bir hakaret sayılıyor. Biz bugün burada bunu protesto ediyoruz. Bizim Melih Bulu'yla bir sorunumuz olduğunu düşünmüyorum. Ee, bizim Türkiye'de e, dediğim gibi en iyi üniversitelerden birinde Türkiye'nin en iyi akademisyenlerini oluşturan bir kadronun içerisinden Boğaziçi Üniversitesi'nde bir rektör seçilmeden e, bu insanların, akademisyenlerin, yıllarını vermiş akademisyenlerin e, görüşlerinin alınmadan başka bir üniversiteden direkt olarak atamayla birinin bu e, üniversitede rektörlük yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü dikkat edin, yöneteceğini demiyorum. Çünkü Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör üniversite yönetmez. Boğaziçi Üniversitesi eşitlikle ve çoğulculukla yönetilir. Her zaman böyleydi. E, o yüzden rektör beyin e, Televizyon e, kanallarına çıkıp e, güzel bir şekilde ben en üstteki insan olarak bütün resmi görüyorum demesi zaten Boğaziçi kültürüne uygun olmadığını gösteren en güzel ifadelerden bir tanesi. Yani burada en tepede olduğunu düşünüyorsa eğer hala Melih Bey e, bence e, atandığı gibi e, bir gün içerisinde istifa edip görevini bırakmalıdır.
Merhaba, yani e, ya, atanmış rektör geldi. Biz istemiyoruz gelmesini.
Evet.
Kayyum rektör istemiyoruz kısacası.
Evet. Peki e, Sayın e, Profesör Doktor Melih Bulu'yu tanıyor musunuz? Biliyor musunuz?
Yani e,
Tanıdık yani, bundan önce tanımıyorduk, bilmiyorduk.
Tanımıyordunuz. Şimdi tanıdınız.
hı hı, intihal suçlarıyla olsun, yaptığı yorumlarla olsun öyle tanıdık yani.
Evet. Peki Boğaziçi Üniversitesi'ndeki şu andaki durum, hava nasıl? Sizce öğrenciler e, ikiye bölünmüş mü yoksa bütün öğrencilerin aynı görüşü mü yani?
Arkadaşlarımız daha önceden de açıkladılar. Bütün kulüpler neredeyse aynı açıklamayı yaptılar. Kayyum rektör istemiyoruz. Ee, herhangi bir bölünmüşlük olduğunu düşünmüyorum. Çoğunluk istemiyor.
Evet.
Neredeyse herkes istemiyor. Bütün kulüpler yaptı açıklamaları çünkü.
Evet.
O kulüpler öğrencileri temsil ediyor yani. O yüzden
O zaman bütün öğrencilerin ortak noktası yani. Ortak fikri bu.
Tabii ki herkes adına herkes adına konuşamayız tabii ki ama büyük bir çoğunluğun destek verdiğini görebiliyoruz zaten.
Diyebilir miyiz?
Birkaç gün önce burada toplanan kalabalıktan da belliydi yani. Ee, çok kalabalıktık. Boğaziçi bütün bileşenleriyle, bütün mensuplarıyla şu an e, aynı görüşte diyebiliriz.
Her şey ortada aslında. Benim söyleyeceğim yeni bir şey yok. Sadece bu durum olduğu için çok üzgünüz. Ee, Boğaziçi Üniversitesi e, bu tür şeylerle değil, başarısıyla her zaman anılan, her zaman için Türkiye'de öncü olan, öğrencilerini bağrına basan ve bu kültürü yaşatan bir üniversite.
Evet.
Biz Boğaziçi Üniversitesi'yiz. Öğrencileri olarak Boğaziçi Üniversitesi'nin kendisiyiz. Dolayısıyla Boğaziçi Üniversitesi'nin geleceğine de Boğaziçi Üniversitesi'nin kendisi karar verebilir. Benim görüşlerim bu şekildedir. Teşekkür ederim.
Yani ne diyelim, Allah aşkına böyle iş mi olur hani?
Ben öncelikle Boğaziçi Üniversitesi'nde üçüncü yılımdayım. Ve oldum olası bu okula beni bağlayan en büyük şey bu okulun değerleri, bu okulun kültürü, hocalarımızın, akademisyenlerimizin, başımızdaki, yanımızdaki herkesin bizi nasıl desem kısıtlamadan düşüncelerimizi yaşayabileceğimiz, özgür bir şekilde kendimizi ifade edebileceğimiz bir ortam oluşturması bizim için en büyük değerdi. Bugün Boğaziçi'nden mezun olan insanların bu kadar başarılı olması ya da bu okula gelen insanların bu kadar başarılı olmasının bir sebebi varsa burada oluşan özgür düşünce, özgür çalışma, özgür, öz, kısacası özgür bir ortamdır ve ben açıkçası bunu kaybetmekten korkuyorum. Bunun yanında bu kültürü kaybetmekten de korkuyorum. Ayrıca e, akademisyenlerimize yurt dışında Oldukça başarılı yerlerde eğitimlerini tamamlayıp hala eğitimlerine ve çalışmalarına devam edip ve kendi özgün kalemleriyle eğitimine devam ettirip buralara gelebilmiş insanlara saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Bizim derdimiz kesinlikle başa gelen kişinin e, eskiden mensubu olduğu siyasi parti ya da herhangi bir şey değil. Bizim buradaki tepkimiz hocalarımıza, öğrencilere, mezunlara ya da bu okulu hayal eden Türkiye'nin, milletin içinden insanların e, hayallerine saygısızlık. Çünkü başa gelen insan bize layık değil. Ve e, herkesin uzmanı olduğu işi yapmasını diliyorum. Umarım bugünleri atlatırız ve gerçekten özgürlükçü ortamlarda, e, kendimizi güzel ifade edebileceğimiz yerlerde okuruz, mezun oluruz ve bu kültürü bizden sonraki nesillere aktarırız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.